Seni bu Akçaabat'ta dolandırmışlar. Samet. Niye zarar vereceğim kendim abi? Çaldılar bizi de. E nereye yere abi? Yanlış ben yapmıyorum. Çaldığını versin, ondan sonra dolansın Akçaabat'ta.
Şşş, oğlum sıkıntın ne ya? Az baştan sıkıntın ne? Ne oluyor? Ayıp oluyor. Ne, gel bakalım. Ne sıkıntı ne? Ne? Yani Akçaabat'a dolaşmaya sana mı ki?
Vallahi.
Ayıp değil mi?
Çaldıklarını versin, ondan sonra dolansın Akçaabat'ta.
Ha, ne, neyi çaldılar? Ne, anlat bana bakayım kim çaldı?
Kim? Yerimi çaldı.
Kim, kim çaldı yeri?
Bu.
Ama oturup da konuşun.
Otur, çok konuştuk ondan biz, çok.
Otur sen sıkıntı yapma, tamam. Yani her şey oturup da konuşsun.
Çaldıklarını ver. Ha yürü git.
Akçaabat Haber nokta com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.